Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad âteynâ Lukmânel hikme en işkür lillahi ve men yeşkur fe innemâ yeşkuru li nefsih ve men kefere fe innallâhe ganiyyun hamid. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam eddînun nasiha. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, bugünkü konuşmamda ki bu makam kinaye olarak, yani kinaye olarak değil, ondan mülhem, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek minberleridir. Kabe-i Muazzama nasıl ki dünya üzerinde olan bütün camilerin merkezi ise, herkes oraya dönüyorsa ve bütün camiler de, dünya üzerindeki camiler de hepsi Kabe'nin ve dolayısıyla oradaki ihtiva eden mananın temsilcisi ise bu makamlarda, o mihraplarda oranın temsilcisidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin manevi temsilcileridir. O itibarla Kur'an bize öğüttür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisleri bize tavsiyedir, yapmamızı emreder. Kim Kur'an'a sımsıkı sarılırsa, kim bu öğütleri dinlerse inşallah Allah'ın izniyle kurtuluşa erenlerden olacaktır. Mümin kardeşlerim, okuduğum Sure-i Celile, evet, Cenab-ı Allah bu sure-i celilede buyuruyor ki, kelime kelime, cümle cümle, bunun manası üzerine duracağız. Cenab-ı Mevla buyuruyor: وَلَقَدْ اٰتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ. Yani muhakkak. Yani bir nevi burada yemin de var. وَلَقَدْ vermişiz. Andolsun ki, yemin olsun ki biz verdik. Bunun hiç itiraz kabil olacak bir tarafı yok. Bu söz Rabbimizin sözüdür. Kur'an-ı Kerim'de bir ayettir ve ayetlerdir. Biz vermişiz. Kime? Lukman'e. Lukman peygamber. Lokman diyoruz biz de okunuş aslında Lukman'dır. Yani Arapçadaki lam harfinin ötrü olarak, damme olarak okunmaz. Lukman'e. Biz mutlaka Lokman'a verdik. El hikme. Hikmeti verdik. Bu hikmet kelimesi <clears throat> geniş anlam ifade eden bir kelimedir. Bazılarının biz ne hikmet taşıdığını bilebiliriz, bazılarını da bilemeyiz. Bir sır olarak kalmış olabilir. Onun hikmeti verdik. <clears throat> Evet. Nedir o hikmetten de maksat? Enüşkür lillahi. Allah Celle ve Ala Hazretlerine şükretmeniz. Şükretmeyi biz ona mutlaka bildirdik. Andolsun ki bunu söyledik. Yani vahiy olarak bildirmiştir. Lukman'a gelen kitapta da veya sahifede de öyle diyelim, ilahi emirde de bu var. Bu mevcuttur. Şimdi görelim ki nedir bu bildirilen hususlar? Ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsi. Kim <clears throat> kendisine verilen nimetlere şükrederse o ancak kendine şükretmiş olur. Bundan maksat nedir? Yani o yaptığı şükür Cenab-ı Allah'ın mülküne, varlığına, azametine, büyüklüğüne bir şey ilave etmez. Ve kime yararı vardır? Şükreden kişinin kendisine yararı var. Cenab-ı Mevla'nın bu şükür sebebiyle hoşnutluğunu, rızasını kazanmış olur. <clears throat> O itibarla mümin kardeşlerim, demek oluyor ki bizim ibadetimize, şükrümüze, hamd etmemize veyahut da ne bileyim hayr-u hasenat yapmamıza gani olan, ganiyyül alemin, anil alemin olan alemlerin, evet, hepsinden müstağni olan, yani öyle diyelim zenginlerin daha zengini. Bu tabiatıyla ayrı bir zenginlik. Bizde zenginlik ne ile? Mal ile olur. O onun için değil. Evet, kudret itibariyle, büyüklük itibariyle, azamet itibariyle olan şeydir. Onun için kendi nefsi için bu şükrü yapmıştır. Ve yaptığı bu şükürden dolayı da zaman zaman ayetlerle de bunu sizlerle paylaşıyorum. Kim ki nimetlere şükrederse biz, evet, o şükreden kişinin üzerine vermiş olduğumuz nimetleri artırırız. Ama kim de verdiğimiz nimetler az olsun çok olsun, her şey bize bir nimettir. Az çok, şu sıhhat bize bir nimet değil mi? Bak ne güzel nefes alıp verebiliyoruz. Geçmişlerde hala daha tehlikesi kalkmış değil. Korona illeti diye bir rahatsızlık dünyaya alt üst oldu. Orada ekranlarda, haberlerde de yansıyan hususlar da gördük ki çekilmiş, hastanede çekilmiş. Aman sakın kimse, ben biraz açarak söylüyorum, sakın kimse bu illete yakalanmasın, tedbiri alsın ve ağzında tabii nefes alıp verecek bir şey, boğulur gibi oluyorum, o bile yetmiyor bana diye şikayetleri çok doktorların da başında bu hasta bakı bulduğu bu görüntüleri sizler de hissetmişsinizdir. Ya işte bak bu bir nimettir, hayat nimeti. Oksijensiz yaşayamıyoruz. Onun için hiçbir nimet, nefes alışverişimiz çok büyük bir nimettir. Bakınız bir dakika nefes alıp vermeden duramıyoruz. Bunlar Cenab-ı Allah'ın bizim hayatiyetimizi devam ettirmesi için bize verilen şeydir. Onun için bunlara da şükrü bilmemiz lazım. Ama biz pek farkında olmuyoruz. İnsanlar bazı şeylerde nedir buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam? Gaflettedirler. Evet, kıymetini bilmezler. Evet, o bakımdan yani gable maradıke, sıhhate kable maradık.
Sıhhatinin kıymetini hastalık gelmeden önce bil. Burada ne var? Hasta olmadan önce güzel hareket ediyorsun, elin tutuyor, yürüyorsun, gidiyorsun, bakıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Ama bir yaşlılık, bir hastalık, Allah göstermesin ama oluyor bunlar. La kadder Allah, Allah göstermesin. Nüzül ki yani değil mi? Nüzül diyorlar eski Arapça itibariyle oldu. İnme. Herhangi bir şey olduğu zaman o zaman hareket edemiyor. Kolunu kaldıramıyor. Veya hiç konuşamıyor. Saatlerce konuşamıyor. Ancak bazı işaretler. Görüyor musun? İşte bu hale düşmeden önce de sıhhatinizin kıymetini bildiğiniz gibi şükrünü de eda ediniz. Ve dua edelim ki bizi o durumlara Cenab-ı Allah düşürmesin. Bunun için de tedbir alacaksın arkadaş. Kardeşim, tedbiri de alacaksın. Sıhhatini koruyacaksın. Kötü yerlerde, havasız, pis, mikroplu efendim olan yerlerde mala yani şeylerle o hayatını da ifna etmeyeceksin. Tüketmeyeceksin. Bunlar Peygamberimizin bize tavsiyeleridir. Sevgili Peygamberimizin tavsiyeleri olduğu gibi Cenab-ı Allah'ın da bize emri budur. 5 şey var ki o şey sorulmadıktan sonra, o eşya, o sorular sorulmadıktan sonra kıyamet gününde imtihana çekilen kişiler, evet, bulunduğu mekandan ayakları yerde sabit duracak. Ne bir milim öte ne bir milim beri gidemeyecek. Bunlardan bir tanesi de şebabek. Gençliğinden sorulacak arkadaş. Dikkat et genç kardeşim. Gençliğinden sorulacak da ihtiyarlara sorgu yok mu? Var. Evet, onlara da var. Bu gençliğini nerede tükettin? Bu nimeti nerede tükettin? Emin helalin ev min haram. Haram olan yerde mi yoksa değil mi helal olan yerlerde mi tüketiyorsun? İşinin başında çalışıyorsun, namazı da düşünüyorsun. Namaz, evet, o helal olan şey. Ailene tasadduk etmek için, yavrularının ağzına bir lokma daha fazla koyabilmek için veya onları güzel bir yaşam, hayat ile yaşatabilmen çalışıyorsun, sana ibadet sevabı veriliyor. Ama çalışıyorsun, tam bunun tersi. Bu kazandığım parayla nasıl kötü yerlerde harcarım diyorsan yandın gitti. Bu doğru bir davranış değil. Benim ikazlarım Yani sizi intibaha çağırmam hep ayetlerle, hadislerle oluyor. Onun için bunların şükrünü, sıhhatimizin de şükrünü yerine getirelim. Hamdü sena edelim. Aldığımız bir nefeste hayat var ve verdiğimiz bir nefeste yine bize hayat vardır. Tutamıyorsun içerisinde. Onun için Lokman Peygamber, evet, enüşkür lillahi, Allah'a şükret. Ve men yeşkur fe innema yeşkur li nefsi. Kim şükrederse o ancak kendisi için bunu yapar. Kendi menfaati döner dolaşır, onda şey olur. Yoksa dünya alem şükretmese, hamd etmese veya hepsi namaz kılsa, oruç tutsa, hepsi böyle dört dörtlük kişiler olsalar, Müslüman olsalar, Cenab-ı Allah'ın azametine bir zerre kadar bir ilaveler olmaz. Hepsi günahkar olsalar, isyan etseler, onun büyüklüğünün hiçbir şey eksiltmez bu husus. Mümin kardeşlerim, hadisi kutsi'de böyle gelmiştir. Bakınız, yani bir şeyleri anlatabilmek için ağzım da kuruyor ama bir hutbenin akışını da kesmemek için bir yudum su alıp içemiyor. Bir faydalı olayım diye, bir şey anlatayım diye. Mümin kardeşler, evet, Allah tesirini halk eylesin. Allah tesirini halk eylesin. Görüyorsunuz işte. Yani o bakımdan hadisi kutsi'de de gelmiştir. Şöyle şöyle olsanız, iyi olsanız, hepsini anlatmıyorum, öyle kısaca söylüyorum. Ve bu iyi olan kişilerin yaptıkları iyilikleri kendilerine aittir. Öyle özet olarak söylüyorum. Şöyle bu iyilik bir iğne ucunu denize batırsanız, çıkartsanız, bak ondan sonra ne kadar güzel bir teşbih, ne kadar güzel bir benzetme. Aziz kardeşim, mümin kardeşim, dört kulakla dinleyin. İyi dinleyin. Bizim varlığımız nedir bu dünyada? 50, 100, 150 sene. Evet, gelip geçiyor. Onun için biz ahirete ait amellerimizi yapmamız lazım. Gözümüzü dört açalım. Gençlik çabuk geçer, süratle geçer. 100 yaşındaki, 80 yaşındaki kişiye sormuşlar, nasıl bu? Ne? Şu yaşadığım andan başka bir şey bilmiyor. Nuh peygamber için de derler ya, 1050 sene yaşamış, onu öyle anlatıyorlar. İki kapılı bir han gibi dünyayı gördüm. Bir kapısından girdiğimi hatırlıyorum, bir de çıktığımı hatırladım.
Mümin kardeşim, 1050 sene yaşayan kişi. Biz 100 sene yaşamış olsak aynı şeyi biz belki 10 defa daha fazla söyleyeceğiz. O itibarla bakınız, Allah'a kul, Resulüne ümmet olarak, ümmeti Muhammed olarak yaşamak mecburiyetindeyiz. Yaşarsak kurtuluşa ereriz. Evet, yarın cennetler sizin olur. Bu benim elimde bir yetki değil ki şunu cennete sokayım bunu, ama cennete giren yolları sizlerden biraz daha belki fazla bildiğim için anlatmaya çalışıyorum. Cehenneme giden kötü yolları da biraz okuyup mürekkep yaladığım için anlatmaya çalışıyorum. Ben ne kusurum var? Şurada 5-10 dakika hutbe okuyoruz. Evet, görüyorsunuz. O itibarla mümin için el müminu fil mescid, el müminu fil mescid kessemek fil bahr, fil ma. Yani mümin kişi, ama bu hadis değildir ha. Böyle güzel bir sözdür. Bu hadis değildir. Arapça olduğu için her okun söylüyorum da hangi şey hadistir, hangisi değildir. Mümin kimse mescitte sudaki, denizdeki balık gibidir, rahat eder. Ondan sonra devam ediyor bu söz. Vel münafiku fil mescid ket tayri fil kafes. Yani münafık olan da hedefim kimse değil. Sakın buradaki cemaatim üzerine alınmasın. Ama böyle olanlar tek tük de olsa burada yok, başka yerlerde var. Değil mi? Başka yerlerde olabilir, başka mescitlerde. Sakın ha, o bakımdan özür diliyorum. Ama münafık olan kişi de mescitte kafesteki kuş gibidir. Çırpınır durur. Aman şu kapı bir açılsa da gitsem. Mümin kardeşlerim, şurada yarım saat, bir saat, değil mi? Şu mescitteki, bak melekler vallahi de tallahi de o kapıda girenlerden, dıştaki portal var ya, o en dış kapı. Oradaki girenleri yektubunel evvele fel evvel diye yazıyor. Birinci girdi, ikinci girdi, üçüncü girdi ve sonuncu girdiye hatip hutbeye çıktığı zaman ne yapıyor kardeşim? Vallahi de bunu yapıyor. Yemin etmeye mecburum. Çünkü peygamber bize haber vermiştir. Onun verdiğinin hilafını düşünemezsiniz. Cuma günü olunca melekler camilerin kapılarında, mescitlerin kapılarında birinci, ikinci, üçüncü girdi diye böyle herkesi sevap vermek için onlar orada ellerinde defterleri yazarlar.
Yazarlar, yazarlar. Birinciye girmiş olan kişi için bir deve, Cuma'nın haricinde bir deveyi Allah rızası için kesip de tasadduk etmişçesine sevap yazılıyor. Bu şekilde haber veriyor. Ama ne zaman ki şu hatip var ya, bu aciz kul, hutbeye çıktığı zaman onlar ne yapıyorlar? Fe devev, devev diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Evet, onlar ellerindeki defterleri toplarlar ve hatibin hutbesini dinlerler. Allahu Azimuşşan onların dinlemesine layık hutbeleri okumayı bütün görevli arkadaşlara, görevli olan kişilere, hepimize nasip eylesin. Tamam mı? Evet, yeminle. Hocam diyeceksiniz ki binlerce, milyonlarca cami var. Var tabii. Yani 100 tane cami olduğunu düşün, 200 tane melek olması lazım. Allah'ın askerlerin adedini kimse bilmez. Onun için Allah her şeye kadirdir. Bu hususta şek ve şüpheniz olmasın. Nasıl ki şu taraflarımızda, sağımızda, solumuzda Allah-u Azimuşşan melekler ki kiramen katibin ya vermiş ise, burada olduysa kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Kiramen katipleri sizin yaptığınız her şeyi görür. İnkar edebilir misin sağda solda melekler olduğunu? Sağdakinin hayrı yazdığını, soldakinden şerri yazdığını inkar edebilir misin? İşte kiramen katibin. Ayet-i kerime. Mümin kardeşler, dedim ya, bizim şükrümüzün, bizim hamdimizin ve yaptığımız ibadet ve taatımızın Cenab-ı Rabbul Alemin'in izzetine, büyüklüğüne, azametine, kudretine, kuvvetine, alim, basir oluşuna hiçbir şey ilave etmez. O hadisi tamamlıyorum hadisi kutsi'de. Denize bir iğneyi ucunu sokarsınız da çıkartırsınız. Yani yaptığınız ibadet, hayru hasenat denizden zannetme, o eksiltme yapabilir mi? Yapamaz. Yani o ıslaklık kadar bir eksiklik Cenab-ı Allah'ın veya fazlalık Cenab-ı Allah'ın azametini, kudretini ilave etmiş olamaz. Kötülük yaparsanız ona da bir zarar veremezsiniz diye buyurur. O halde mümin kardeşlerim, ve men yeşkur fe innema yeşkuru nefsi ve men kefer, bak geldi işte. Kim ki küfrederse, evet, fe innallâhe ganiyyun hamid. Allahu Azimuşşan ganidir. Zenginlerin zenginidir. Mal mülk sahibidir. Yıldızların, ayın, güneşin, yerin ki yıldızların adedini bilemiyoruz. Evet. Arşın, kürsünün sahibi odur.
Arşın kürsünün sahibi odur. Var mı böyle dünyada bir zengin beşer insan? Yok. 3-5 kuruş mala sahip olur. Ölünce de o da zaten gidiyor. Nerede geçmişteki ilahlık davasında bulunan kimseler? Nerede Allah'ı inkar edenler? Nerede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yapılmadık eziyeti, ezayı yapanlar nerede? Hepsi tahte turab oldu. Gitti, hepsi gitti. Bundan sonra da gidecek. Üzerlerinden asırlar geçmiş. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri Hazreti Musa'ya karşı gelen Firavunlardan haber vermişti. Hazreti İbrahim'e karşı gelen hak davada karşı gelen, karşı çıkan Nemrutlardan haber vermişti. Ama onlar gittiler. Gittiler ama öyle gittiler. O kabirdeki azabın var ya, bir saniyesi, bir saniyesi onlara belki 50 bin sene kadar, belki 100 bin sene kadar ağır gelmektedir. Ve bu kıyamete kadar bu kabir azabı devam edip gidiyor. Bunlar söylediğim şeyler biliyor musunuz? Olan şeylerdir. Olmaya devam edecek olan şeyler. O itibarla demek ki ganidir Cenab-ı Allah. Onu kimse bu hususta geçemez. Hamiddir. Hamd edilmeye en layık odur mümin kardeşim. İşte bu bakımdandır ki sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hepimiz size bize hatırlatmada bulunuyor. Eddinu nasihat. Din nasihatten ibarettir. Evet, bu nasihati evet ilim sahibi olanlar elleriyle, dilleriyle, hal ve hareketiyle yapacaklar. Gücü yetmiyor ise de kalbiyle buğz edecektir. Oh ne güzel yaptı falanca kişi bir günaha böyle derse, o kişi bunu bilerek yaparsa tabii, kasti yaparsa o, bilmeyerek yaparsa da bunu tevbe istiğfar ile ancak imanını kurtarır. Yoksa dedim ya mümin kardeşler, öte tarafa yollanırken bağıra çağıra sırtlarına azap melekleri vura vura bağırta bağırta onların canlarına. Kur'an şahit, ayetler öyle diyor. Mümin kardeşler, bu Lukman suresinde devam eden ayeti kerimedir. Bunu orada evet aynen manasıyla okuyacağım. Bize ibret olsun. Lokman peygamber Oğluna, ciğerparesine, yavrusuna şöyle öğütte bulun. Yavrucuğum, şüphesiz yapılan iş bir hardal tanesi kadar. Yani hardal en küçük parça, atom. O kadar bile olsa, bakınız iş bir hardal tanesi kadar ağırlığında bile olsa ve bir kayanın içinde yahut göklerde ya da yerin içinde olsa Allah onu çıkarır getirir. Mizanınıza kor. Evet, o kudret kuvvet sahibidir. Hiçbir şey ondan gizli kalmaz. Basirdir, semidir, alimdir. Görür, işitir, evet ve her şeyi bilir. O bakımdan yahut göklerde yahut yerin dibinde olsa Allah onu çıkarır getirir. Çünkü Allah en gizli şeyleri bilendir. Her şeyden hakkıyla haberdar olandır buyuruyor. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme lebbeyk. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ya İlahel alemin, ya Ekremel Ekremin. Dini mübin İslam nusretine teyit eyle ya Rabbi. Beşeriyeti nuru iman tenvir eyle. Ehli isyanı aziz olsun muzaffer eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, iman verdikten sonra dalalete düşürme. Ümmeti Muhammed'e rahmetinle muamele eyle. Dualarımızı da tekabbel Rabbi. Bi kabulün hasen sırrını.
Vaadallah. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ.